GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın dördüncü işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasaların gündeminde Yunanistan gelişmeleri, Amerika Merkez Bankası'na ilişkin beklentilerin ve yurt içinde ise olası koalisyona ait açıklamaların izlendiğini ifade edebiliriz. Öncelikle Avrupa gündeminden başlarsak özellikle Yunanistan için gelen haberlerin piyasalarda varlık fiyatlarında etkili olduğunu ifade edebiliriz. Yunanistan Başbakanı Tsipras dün Almanya Başbakanı Merkel ve Fransa Cumhurbaşkanı Hollande'la birlikte bir toplantı gerçekleştirmişti. Bunun sonrasında Tsipras'ın yapmış olduğu açıklamalar Yunanistan'a ilişkin çözümün yakın bir tarihte sağlanabileceğine ilişkin beklentileri güçlendirdi diyebiliriz ve bu paralelde de olumlu bir hava oluştuğunu söylemekte fayda var. Avrupa endekslerinde de bugün yukarı yönlü hareketlerin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Yükselişler dikkat çekici. Ancak tabii ki yapılan açıklamalar var. Bu açıklamaları değerlendirdiğimizde de özellikle son değerlendirmeler arasında öne çıkanları incelediğimizde Fransa Maliye Bakanı'nın hiç kimse Yunanistan ile müzakerelerin başarısız olmasını kaldıramaz şeklinde konuştuğunu görüyoruz. Diğer taraftan Avrupa Komisyonu'nun ekonomik ve parasal işlerden sorumlu üyesi Pierre Moscovici'nin değerlendirmeleri vardı. Burada da Yunanistan'ın daha fazlasını yapması gerekli, müzakereler yoğunlaşmalı şeklinde bir değerlendirme var. Merkel'in de özellikle değerlendirmeleri var ve Tsipras'la yoğun şekilde görüşmelerinin devam edeceğini o da ifade etti. Tabii ki bu açıklamalar özellikle Tsipras'ın değerlendirmeleri olumlu havayı destekleyen başlıklar arasında diyebiliriz. Avrupa borsalarındaki yükselişlerin temel aldığı noktada burası. 30 Haziran'daki IMF ödemesine kadar Yunanistan'ın kreditörleriyle birlikte reform listesi üzerinde bir uzlaşmaya varması ve gerekli fonlara ulaşması büyük bir önem taşıyor. Bu da önemli noktalar arasında altı çizilecek başlıklar arasında diyebiliriz. Bununla birlikte yurt içine baktığımızda özellikle koalisyon tabii ki süreci yakından izleniyor. Siyasi liderlerden, partilerden gelen açıklamalar gündemde yer alıyor. Ekonomik veri akışı açısındansa bugün cari açık rakamlarını takip ettik yurt içinde. Nisan ayında 3.41 milyar dolar ile beklentinin üzerinde bir cari açık gördüğümüzü söyleyebiliriz. Piyasalarda 3 milyar dolarlık bir beklenti vardı. Bunun yanında seçim sonrasındaki gündemi değerlendirdiğimizde liderlerden gelen açıklamaların yanında bugün seçim sonrasında ilk kez mikrofonun arkasına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın değerlendirmelerinin de izlendiğini söyleyebiliriz. Erdoğan genel çerçevede baktığımızda özellikle bir an önce hükümetin kurulması gerektiğini, partilerin sağduyulu olması gerektiğini ifade etti. MHP tarafına baktığımızda örgüt içinde koalisyon konusunda konuşma yasağının getirildiğini görüyoruz.
HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ise İmralı'ya gitmek için başvuru yapacaklarını ifade etti. Bugün koalisyon konusundaysa sağduyulu olmaya onun da davet ettiğini ifade edebiliriz. Ancak şu anda tabii ki piyasalarda somut bir koalisyon oluşumuna ilişkin durum söz konusu değil. Bununla ilgili önümüzdeki süreçleri, açıklamaları piyasalar yakından izlemeye devam edecek. Ancak tabii ki güney negatif tarafta başlayan BIST endeksinin daha sonra Yunanistan'a ilişkin iyimser havayla birlikte yukarı yönlü hareketlerini gördük. Bunun yanında erken seçimin daha uzak bir ihtimal olmaya başladığını düşünen piyasaların da bu konuyu fiyatlamalara yansıttığını söylemekte, belirtmekte fayda var. Diğer noktalardan bir tanesi de tabii ki artık ABD Merkez Bankası'nın faiz arttırım zamanlamasına ilişkin beklentilerin öne çıkmaya başladığını, ağırlık kazanmaya başladığını söyleyebiliriz. Haftanın ilk 3 gününde genel çerçevede baktığımızda Amerika'dan önem derecesi yüksek bir ekonomik data görmemiştik. Ancak günün devamında bugün gelecek olan perakende satışlar ve istihdam talepleri verileri dikkat çekiyor ABD için önemli noktalar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Günün devamındaki fiyat değişimleri öncesinde dolar endeksini incelediğimizde Avrupa seansının başlamasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin perakende satış ve istihdam talepleri verisine ilişkin beklentilerle birlikte etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabii ki yukarı yönlü hareket diğer parite ve emtia fiyatlarında da etkili oldu. Özellikle emtia grubunda aşağı yönlü hareketlerin hız kazandığını gördük gün içerisinde. Dolar yen tarafında baktığımızda özellikle dün Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın konuşmalarıyla, açıklamalarıyla birlikte yende önemli değer kazanımları görmüştük ve tabii ki dolar yende aşağı yönlü hareketlerin öne çıktığını görmüştük. Bir miktar bu etkinin azalmaya başladığını görüyoruz. Yen tarafındaki güçlenmenin. Öne çıkan noktalar arasında tabii ki dolar Türk lirası paritesindeki sıkışık seyir var. Bugün bir miktar yükseliş gelse de cari açığın olumsuz gerçekleşmesiyle birlikte yine aşağı yönlü hareketler izlediğimizi söyleyebiliriz kurda. Petrol tarafını değerlendirdiğimizde ise genel çerçevede aslında ABD'deki arz fazlası dönemin gevşediğine yönelik temel beklentiler petrol fiyatlarında yükselişleri desteklemişti geride kalan günlerde. Fakat baktığımızda gün içerisinde aşağı yönlü hareketlerin bugün için etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle OPEC'in yayınlanan Mayıs ayı üretim raporunda üretiminin OPEC üyesi ülkelerin üretimlerini arttırmış olduğunun görülmesi önemli bir noktaydı. Bununla birlikte aşağı yönlü hareketlerin etkili olduğunu gördük. Diğer taraftan tabii ki stok rakamları yukarı yönlü hareketleri desteklemişti. ABD'ye ilişkin stok rakamları. Ancak piyasaların bir miktar daha bugün dengelenmeye başladığını ve son yükselişlerden sonra daha fazla artık açıklama ve veri beklediğini, kanıt görmek istediğini ifade edebiliriz. Yükselişlerin devam edeceğini devam edip etmeyeceğine karar vermek için yine temel beklentiler, gelişmeler izlenecek. Günün devamına baktığımızda özellikle 15.30'daki veriler büyük bir önem taşıyor diyebiliriz. Piyasanın algısında etkili olabilir. Amerika Merkez Bankası Eylül ayında mı yoksa yılın ilerleyen aylarında mı faiz artışı yapacak? Buna ilişkin ipuçları bulmaya çalışacaklar. Bugünkü rakamlarla birlikte piyasalar perakende satışlarda 1.1, çekirdek perakende satışlarda 0.7 artış öngörüyor piyasalar. İstihdam talepleri ise 277 bin Amerikalının geride kalan hafta işsizlik haklarına için başvuruda bulunmuş olmasının beklendiğine işaret ediyor. 277 binlik rakamda dikkat çekiyor diyebiliriz. Bu 3 data özellikle ABD tarafından gelerek dolar tarafında tabii ki birçok finansal enstrümanda bu paralelde etkili olabilir. Kanada'dan gelecek rakamlar 3.30'da özellikle yeni konut fiyat endeksinin öne çıktığını söyleyebiliriz. Günün devamında özellikle Kanada Merkez Bankası Başkanı'nın bir konuşma yapması bekleniyor. Bu da ülkenin para biriminde etkili olabilecek bir gelişme. Kanada Merkez Bankası'nın finansal sistem görünümü raporundan sonra bu rapora ilişkin değerlendirmelerde bulunacak Polos. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan, öne çıkan makroekonomik başlıkları ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.